Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Sınava az bir zaman kaldı. Bu süreç içerisinde nokta atışı bilgi yakalamaya çalışma sürecimiz devam etmekte. Bu sefer seçtiğim yer dağılma dönemi. Yani Osmanlı Devleti'nden devam ediyoruz. Dağılma döneminde önemli bir yer. 1853-56 Kırım Savaşı'ndan bahsedeceğim size. Kırım Savaşı bizim tarihimiz için önemli bir yer. Onun sonunda imzalanan Paris Antlaşması'nda da önemli bazı gelişmeler olmuştur. ÖSYM'nin yine sormayı tercih ettiği bir yer olarak göreceğiz. Bu ne çok da sözü uzatmadan ne yapalım, başlamış olalım. 53-56 1853 yılında başladı. 1856 yılına kadar devam eden bir olayı şimdi size anlatacağım. Adı çoğunluğu Kırım'da geçtiği için Kırım Savaşı olarak da tarihe geçmiştir. Nedenlerini önce bir sıralayalım. Ondan sonra gelişmeler ve sonunda da Paris Antlaşması'ndan bahsedeceğim. Avusturya'ya karşı ayaklanan işte bir Macar mültecileri vardı. Bu Macar mültecileri gelip Osmanlı'ya sığındılar. Bu sığınmaya Rusya tepki gösterdi. Çünkü Macar mültecileri bu şekilde Avusturya'ya karşı aslında kışkırtan yine Rusya'ydı. Ama gelip bize sığınmış olmaları Rusya'yı da rahatsız etmiştir. Rusya biraz rahatsız edilmesinden ziyade Rusya burada biraz bize saldırmanın bir sebep arıyoruz zaten. Bu onlar için bir neden aslında teşkil etmiş oldu. Rusya'nın boğazları ele geçirme düşüncesi zaten uzun bir zamandır Rusya sıcak denizlere inmek istiyordu. Yani savaşın bir diğer nedeni de buydu. Yine geçmişte imzalanmış olan Hünkar İskelesi Rusya penceresinde kabul görmeyen, işte onun öncesinde Rusya'nın sahip olduğu o boğazlardaki avantajlara geri dönme çabası da yine bu savaşın bir nedenidir baktığımızda. Yine Rusya bize hasta adam şeklinde bir tabirle tanımlamakta. Burada amaç ne? Hasta adamın eninde sonunda öleceği, bizim de eninde sonunda Osmanlı Devleti olarak öleceğimiz kanısına kendisini inandırmıştı. Ölmüş bir devleti, yani ölmüş bir insanın da işte paylaşılması gerektiğini düşünüyor. Hatta büyük devletlere, güçlü devletlere bizim hasta adam olduğumuzu söyleyerek buradan destek sağlamaya çalışıyor. Ve bizim topraklarımızı zaten öleceksin, topraklarını paylaşalım şeklinde bir düşünceye sahip. Fransa Katolikliğin, Rusya ise Ortodoksluğun koruyucusu olarak kendisini görmekteydi bu dönemde. Bu yönüyle üç semavi dine ve farklı mezheplere bir aslında bir nevi merkezi konumda olan Kudüs. İki tarafta burada güç elde etmeye çalışıyor. Da aslında biz kısmen Fransa'ya bu gücü verdik. Rusya da ben de istiyorum dedi. Ben de Ortodoksların savunucusuyum.
Deyince ortaya tarihte yer edinmiş bir sorun olan kutsal yerler sorunu çıkmış oldu. Rusya'nın bir elçi gönderdi bize. Adı Mençikov. Mençikov geldi. Hem Kudüs'te hem Balkanlar'da olmadık bazı teklifler sundu bize. Tabii biz bu teklifleri reddettik ve Mençikov'u geri gönderdik. Bunun üzerine özellikle bu Mençikov'un reddedilmiş olması Rusya'yı bayağı bize karşı rahatsız edecek ve Rusya bize karşı olan fikirlerinde ve düşüncelerinde değişime gidecek. Gelişmeleri o zaman sıralayalım. Biz Mençikov'u tekliflerini reddedip geri gönderince Rusya hiç vakit kaybetmeden Eflak ve Boğdan'ı, burası günümüzde ne olarak geçiyor? Romanya olarak geçiyor. O sırada bizdeydi. Rusya ne yaptı? Burayı işgal etti. Bununla savaşın aslında fitili ateşlenmiş oldu. Rusya'nın bu şekilde ilerlemesinden tabii biz rahatsız olmadık. Avusturya rahatsız oldu. Piemonte ileride İtalya olacak. Yani Piemonte dediğime bakmayın. Aslında biz burada ileride olacak bir devlet olan neyden bahsediyoruz? İtalya'dan. İngiltere, Fransa savaşa katılma kararı aldılar. Prusya, burası da günümüzde Almanya arkadaşlar. Tarafsız kalmayı tercih etti. Burada böyle bir tercihte bulunacak ve Prusya bizim yanımızda savaşa girmeyecek. İngiltere ve Fransa donanmalarının Boğazlardan geçerek Osmanlı'ya yardım edeceğini öğrenen Rusya, siz 1841 Boğazlar Sözleşmesi'ni ihlal ettiniz gerekçesiyle Sinop'ta bizim donanmamızı yakacak. Peki bu bizim donanmamızın yakılma süreci ilk defa mı başımıza geldi? Hayır. Toplamda 4 kere olmuştur. İlki İnebahtı, Haçlılar yakıyor. İkincisi Çeşme, Ruslar yakıyor. Navarin'de İngiltere, Fransa ve Rusya yakıyor. Sinop'ta da son kez tekrar Rusya yakıyor hocam. Toplamda 4 kez. İngiltere ve Fransa bunun üzerine donanmasını Karadeniz'e çıkartarak Rus liman ve tersanelerini yoğun ve sert bir şekilde bombalamaya başladılar. Bizim Sinop'ta donanmamızın yakılmasının üzerine. Rusya bu yoğun limanlarındaki bu yoğun saldırı ve ateş altında kalma sürecinde barış teklif etmek zorunda kaldı. Çünkü gerçekten artık Rusya'yı büyük bir tahribata götürüyordu. Rusya savaşı kazanma gibi bir şansının kalmadığını görünce bize ve bizim yanımızda olan devletlere barış antlaşması teklif etti. Biz de diğer devletlerde bu teklifi kabul ettik ve bu sefer de işin diplomasi boyutu başlamış oldu. Diplomasi boyutunda imzalanmış olan anlaşmanın adı Paris Anlaşması'dır. Ve maddeleri benim için önemli. Maddelerinden ziyade yorumu yani önemi de benim için önemli. Şöyle ki bak, bu anlaşmanın maddelerinin hepsi karşımıza geçmiş zaman diliminde soru olarak çıkmıştır. Bu detay önemli. Osmanlı Devleti'nde kabul edildi. Avrupa devleti sayılacak. Ve Avrupa hukukundan, nasıl ki Avrupa'daki devletler Avrupa hukukundan yararlanabiliyor ise biz de aynı şekilde yararlanacağız. Yani biz burada bir aslında Osmanlı olarak ne devleti kabul edildik? Avrupalı devlet kabul edildik ve ilk kez. Toprak bütünlüğü Avrupalı devletlerin garantisi altında olacak. Şimdi birinci madde için ben bizim için olumlu ve güzel olduğunu söylemeye çalıştım. İkincisi için aynı cümleyi kuramam. Çünkü bu madde benim kendi topraklarımı koruyamayacak kadar kötü durumda olduğumun kanıtı olacak. Yani kendimi koruyamıyorum, zayıf olduğumun aslında bir nevi kağıt üzerinde bütün dünyaya söylemiş oluyorum. Bu benim açımdan kötü bir durum. Olmasını istemediğimiz bir durumdur. Karadeniz tarafsız hale gelecek ve devletlerin ticaret gemilerine açık. Eyvallah. Fakat savaş gemilerine kapalı, kapalı tutulacaktır. Bu madde de önemli. Osmanlı Devleti, Rusya, Osmanlı Devleti ve Rusya, bak bu madde çok önemli. Ve Rusya iki devlet de Karadeniz kıyılarında tersane ve donanma bulunduramayacak. Şimdi arkadaşlar bakın, bu savaştaki taraflar aslında Osmanlı Devleti ile Rusya. İngiltere, Fransa gibi, Avusturya gibi devletler bize desteğe geldiler. Onların bize vermiş olduğu bu destekten kaynaklı olarak biz Rusya'yı yendik. Bak biz yendik. Peki yenilen taraf genelde anlaşmalarda olumsuz taraf olarak görülür. Yani bütün anlaşmanın kötü tarafı o tarafa yüklenir. Fakat burada Karadeniz'de tersane bulundurmama, donanma bulundurmama tarafı hem Osmanlı hem Rusya. Rusya'yı anladık. Evet, kazanan taraf, şey kaybeden taraf. E biz kazanan tarafız. Nasıl, niye biz de tersane ve donanma bulunduramıyoruz? Öyle olunca bize bu maddeyle sanki ne devletiz muamelesi gösterdiler. Yenik devlet bizi Rusya'yla aynı kefeye soktular. Çünkü bir taraf yenen, bir taraf yenilen. Biz de sanki yenilmişiz gibi Rusya ile aynı kefeye konduk. Bu bizim açımızdan gerçekten hani kötü, olumsuz bir maddedir. Boğazlar 1841 Londra Boğazlar Sözleşmesi'ne göre yönetilecek. Eflak ve Boğdan yani Romanya iç işlerinde serbest, dış işlerinde nereye bağlı kalacaklar? Osmanlı Devleti'ne bağlı kalacaklar. Yani bir nevi özerklik kazanmış oldu Romanya. İleride 1878 Berlin Anlaşması'yla Romanya'da neyini kazanacak? Bağımsızlığını kazanacak arkadaşlar.
Hemen şunları da bir sileyim. Peki Kırım Savaşı ile ilgili başka gelişme olmadı mı? Bunlar da benim için önemli. Bak, burada anlattığım her şey karşıma soru olarak geldi ve soru olarak gelme olasılığı da çok yüksektir. Bu anlaşmayı imzaladığımız sırada bizim Paris sorumlumuz olan Ali Paşa'ya siz ülkenizde öncesinde Tanzimat Fermanı yayınlamıştınız ama orada gayrimüslimlere, azınlıklara verilen hakları biz yeterli görmüyoruz. Eğer bu anlaşmada güçlü olmak, haklı olmak istiyorsanız hemen gidin bu anlaşmayı ıslah edin ve yeni bir ferman yayınlayın dediler. Biz de hemen Ali Paşa geldi. Tanzimat Fermanı ıslah eden, ıslahat adında bir ferman yayınladı. O zaman hocam ıslahat fermanı için şunu söyleyebilir miyiz? Dış devletlerin bize yapmış olduğu baskı neticesinde yapılmış bir fermandır. Çünkü Tanzimat Fermanı için aynı şeyi söyleyemiyoruz. Dışarıdan bize bir baskı değildi. Biz Londra Konferansı'nda yani Mehmet Ali Paşa isyanında elimiz güçlü olsun diye yayınlamıştık. Burada ise hocam bize bir baskı yapıldı. Biz de bu baskının neticesinde böyle bir ferman yayınlamıştık diyeceğiz. Bu sıra savaş sırasında modern hemşireciliğin kurucusu, günümüzde bazı hastanelerde ismini vermiş bir isimdir. Florence Nightingale, lambalı kadın olarak bildiğimiz bir isimdir. Bu kadın eski yöntemlerden değil de modern yöntemlerle hasta, yani mesela atıyorum serum veriyor. İşte ne bileyim böyle modern yöntemlerle hastaları tedavi etmeye çalıştığı için kadın için şöyle dedik: modern hemşireciliğin kurucusudur. Ya bayağı iğne yapıyor, işte serum veriyor, ateş ölçüyor falan. Hani modern dediğimiz bir seviyede bir hemşire olduğu için kendisine böyle bir elinde sürekli lambayla çadırlara girip askerleri tedavi etmesinden kaynaklı kendisine lambalı kadın Florence Nightingale demişlerdir. Bu savaşta Osmanlı Devleti ilk defa İngiltere'den bir ne aldı? Dış borç. Bu da benim için önemli bir bilgidir. Yani ilk defa dış borç hangi savaş esnasında alınmış denilse Kırım Savaşı. Hükümdarımız kimdi dersek Abdülmecit Efendi. Bu arada Kırım Savaşı Abdülmecit döneminde yapılmış bir savaştır. Kimden aldık dersek de İngiltere'den ilk dış borcumuz önemli. <clears throat> Namık Kemal'in önemli bir oyunu var, tiyatro oyunu var. Vatan yahut Silistre. Bu savaşı bize ne yapıyor? Anlatıyor, öyle söyleyelim. Bu savaş esnasında ilk defa bir telgraf hattı çekildi. Bak bu da çıkmış sorudur. Telgraf hattı Kırım, Varna ve Edirne arasına çekilmiştir diyeceğiz hocam. Çıkmış bir soruyla karşıdayız, karşındayız. Yani buradaki sorumuz çıkmış bir sorudur diyebiliriz arkadaşlar.
Başka bilgimiz var mı? Bir bakayım şöyle. Heh. Arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar diliyorum. İnşallah bunlardan bir fayda görüyorsunuzdur. İnşallah size yararlı olabiliyorumdur. Bunu arttırmayı düşünüyorum. Bir ya da iki video böyle vakit buldukça hazırlayıp yükleyeceğim arkadaşlar. E, ya bu anlamda sizden de destek bekliyorum. Hani abone olmanızı, videolarımı beğenmenizi istiyorum. İnşallah bunları arttıracağız. Seneye tabii çok daha yoğun olacak çalışmalarımız. Bu sene de elimden geldiğince sınava kadar size destek olmaya çalışacağım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.